Narin'in neden öldürüldüğü belli değil ve kimin öldürdüğü belli değil. Gelinen noktada sanki Nevzat bir günah keçisi ilan edilmeye çalışılıyor. Çünkü bilgi veren tek kişi Nevzat. Başka bilgi veren yok. Gördüğünü söyleyen yok. Aksine bilgileri gizlemek için aile meclislerinin toplandığı iddia ediliyor. Bu işi nasıl gizleriz, bu işin üstünü nasıl örteriz diye toplantılar yapıldığı iddia ediliyor. Bunu ben söylemiyorum, dosyadaki tutanaklarda var. Nevzat bu itirafları yaptıktan sonra aileden şöyle bir tutum, Nevzat'ın üzerine hücum etme. Şurası çok önemli. Bu kişiler Nevzat itirafçı olmadan Nevzat'ın adını ağızlarına hiç almamışlardı. Hiç almamışlardı. Biz bilmiyoruz. Kim yaptı bilmiyoruz. İşte haberimiz yok. Kim yapmış olabilir bilmiyor. Düşmanımız da yoktu. Husumetlimiz de yoktu. Ama Nevzat ortaya çıkıp işin büyük bir bölümünü anlattıktan sonra bu işi yapsa yapsa Nevzat yapmıştır. Nevzat öldürmüştür. Nevzat'la bizim zaten husumetimiz vardı. E sen neden Nevzat konuşmadan Nevzat'ın ismini vermemiştin? Neden Nevzat'la husumetini anlatmamıştın? Güran ailesinin büyüklerinden Ali Rıza Güran komşu bir köyden bir kişiye rica etti. Bize ulaştı o kişi de ve dediler ki Nevzat bu işi üstlensin. Nevzat'a arazi vereceğiz. Nevzat'a para vereceğiz. Nevzat köyden ayrılmak zorunda kaldı. Yani Güran ailesi diyor ki Nevzat sen bu işi kabul et. Biz senin tarlanı, paranı ve köye geri dönüşünü garantileyeceğiz. Bunu ben söylemiyorum. Bunu söyleyen Nevzat Bahtiyar'ın kardeşi.
Sabahtan merhaba değerli izleyenler. Sabah Gazetesi Haber Müdürü Nazif Karaman'la birlikteyiz. Tüm Türkiye'nin gündemine oturan, hem yüreğini yakan hem de e, dikkatlerin üstüne çeken bir konu vardı biliyorsunuz. Narin Güran cinayeti. E, bunun için Perşembe günü önemli bir gün, duruşma var ve e, detayları öğreneceğiz ama önce size döneyim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi tüm Türkiye'nin gözlerinin çevrildiği bir konu. Biz haftalarca, aylarca belki bu konuyu konuştuk. Herkes perde arkasında merak ediyor ve Perşembe günü büyük gün dedik orada. Artık Narin'in katili kim? Bunu öğrenecek miyiz mesela Perşembe? Herkesin aklındaki soru belki budur. Önce genel bir son durumu dinlemek için sözü size bırakayım.
Şöyle, e, Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan iddianamede e, Narin'in katili olarak dört kişi e, yer alıyor. Bunlardan Narin'i kimin öldürdüğü iddianamede tam olarak belli değil. Narin'i neden Narin'in neden öldürüldüğü belli değil ve kimin öldürdüğü belli değil. Şimdi başsavcılık bunu mahkemeye e, bırakmış durumda. Mahkemedeki kovuşturma aşamasında alınacak ifadelerle belki de bu belli olacak. İddianameye baktığımızda e, Narin'in annesi, e, ağabeyi, e, amcası ve Nevzat Bahtiyar. Bu dört kişinin Narin'in e, o işte on beş on birde patika yoldan çıkıp evlerinin avlusuna ve oradan evlerine geldiği noktada Bu dört kişinin bulunduğu daraltılmış baz çalışmalarıyla tespit edildi. Yani Narin'in eve çıktığı dakika belli, o an evde bulunan kişiler belli. Ne olduysa o dakikalar içinde evin içinde olduğuna ilişkin başsavcılığın hazırladığı iddianamede detaylar var. Nevzat Bahtiyar diyor ki ben eve gittiğimde Narin'in yerde yattığını gördüm. O an evde amcası vardı, annesi vardı, ağabeyi vardı diyor Nevzat Bahtiyar'ın verdiği ifadelerde. Baz bilgilerinden, baz bilgisi de şudur, izleyicilerimizin bilmesi açısından söylüyorum. Telefon sinyalleridir. Yanınızda bir telefon taşıyorsanız bu sizinle birlikte nereye gittiğinizin izini bırakır. Hangi saatte neredeyseniz bu telefon yanınızda olduğu sürece sizin izinizi bırakır. Orada da iz bırakmış. Narin'in eve çıktığı dakikalarda telefonu iz bırakan dört kişi var. Bu dört kişi de zaten iddianamede sanık ve Narin'i iştirak halinde öldürdükleri, ağzını şöyle kapatmak suretiyle, ağzını burnunu kapatmak suretiyle Narin'i içlerinden bir tanesinin boğduğu, Nevzat Bahtiyar'ın da alıp onu dereye attığı iddianamede yazıyor. Ama hangi sebeple öldürdü ve o boğazını sıkan kişi kim? O iddianamede yok. İşte Perşembe günü başlayacak duruşmalarda, kovuşturma aşamasında belki o kişilerde e, ne olur? E, tespit edilir. Çünkü on iki kişi var cezaevinde. dört kişiye dava açıldı ama tutuklu olan on iki kişi var. yirmi iki kişi hakkında ne oldu? Yakalama kararı çıkarıldı. Şu anlama geliyor. O yirmi iki kişi duruşma salonuna gelecek ve ifade verecekler. İfadelerin tamamı yenilenecek. Belki de yeni ifadelerde yeni detaylar yakalanacak ve o yeni detaylar çerçevesinde aslında yirmi bir Ağustos'ta on beş on birden sonra Narin'in dereye atıldığı on beş kırk arasında, on beş on bir ile on beş kırk arası bizim için önemli. O aradaki yirmi dokuz dakikada Narin'i kim öldürdü, neden öldürdü? Bunun cevabını belki de bulacağız. Yani savcılık aşaması, soruşturma aşaması tamamlandı. Şimdi kovuşturma aşamasında dosya sıfırdan ele alınacak. Yeni ifadeler, yeniden olay anlattırılacak. Herkes yeniden ifade verecek. O yeni ifadelerden olayın ayrıntısına ilişkin detaylar yakalanacak ve suçlular belirlenip cezalandırılacak.
Bu arada katili kim diye soruyoruz biz ama belki o söylediğiniz detayla farklı sormamız gereken. Biri ağzını kapatıp diğeri öldürürken vesaire. Burada birden fazla katil olmuş oluyor o zaman ortada.
İddianameye göre dört kişi bunu iştirak halinde işledi. Fakat dört kişinin çocuğun ağzını aynı anda kapatma şansı yok. Aralarından bir tanesi bu çocuğun ağzını burnunu kapattı, bu boynundan sıktı. Çünkü Narin'in tam şurasında bir morluk var. Yani hani buraya Bastırdığınız zaman şu elle şuraya bastırmanız gerekiyor. Şurada bir morluk var. E, ağzını burnunu kapatıp arkadan da böyle boğazını şu parmağıyla maalesef sıkmış. Cenazesinde Narin'in tam şu kulak arkasında bir e, morluk var. Tabii şu aşamada durum ne? Belki onu merak eder izleyicilerimiz. Şu aşamada şöyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Nevzat Bahtiyar bu dosyanın tek itirafçısı, olayla ilgili tek bilgi veren kişi. Nevzat Bahtiyar birçok detay anlatıyor. Anlattıklarının yüzde sekseni de teknik verilerle onaylanıyor, tespit ediliyor. Teknik veriler nedir? Mesela Nevzat Bahtiyar diyor ki ben diyor Narin'in cenazesini aldım, dereye attım diyor. Kamera görüntülerine bakıyorsun, hakikaten o dakikalarda arabaya binmiş, derenin kenarına gitmiş, orada bir yarım saat geçirmiş, arabaya binmiş, geri gelmiş. İşte Nevzat Bahtiyar'ın işte amca ile ilgili söyledikleri, diyor ki amca da evdeydi diyor. Hakikaten baz bilgisine bakıyorsunuz, o dakika amca da evde. Anne de evdeydi diyor. Baz bilgisine bakıyorsunuz, anne de evde. Yani Nevzat Bahtiyar ifadesinin bazı bölümlerini değiştiriyor ama Nevzat Bahtiyar'ın söyledikleri teknik verilerle uyuşuyor. Mesela diyor ki ben diyor evden bir diyor çuval aldım. Narin'in cenazesini evden aldığım çuvalın içine koydum diyor. Jandarma şunu yapıyor. Evdeki diğer çuvalları alıyor. Bir de Narin'in içinden çıktığı çuvalı alıyor. Yan yana koyuyor. Bakıyor ki seri numaraları birbirine tutuyor. Hakikaten o çuval Nevzat'ın evinden alınmış. Yani e, Nevzat'ın verdiği bilgileri biz bunun gibi çuval gibi, kamera görüntüleri gibi, telefon detayı gibi bazı teknik verilerle ne yapıyoruz? Doğrulatabiliyoruz. Şimdi Nevzat bu itirafları yaptıktan sonra aileden şöyle bir tutum, Nevzat'ın üzerine hücum etme. Şimdi bir köy var, aile var ve ortadan kaybolan ve yirmi gün sonra yaklaşık katledildiği ortaya çıkan bir kız var ve köyde ağızları bıçak açmıyor. Kimse bir şey söylemiyor, kimse bir şey anlatmıyor ve içeriden tek bir kişi çıkıyor, Nevzat Bahtiyar. Nevzat Bahtiyar olayın önemli bir bölümünü anlatıyor ve Nevzat ortaya çıkmadan ona yönelik hiçbir suçlama yokken Nevzat Bahtiyar bunları anlatmaya başladıktan sonra ailenin bütün bireyleri Nevzat Bahtiyar'ın üzerine hücum ediyor. Katilin Nevzat Bahtiyar olduğunu şu anda iddia edecek noktaya geldiler. Şurası çok önemli. Bu kişiler Nevzat itirafçı olmadan Nevzat'ın adını ağızlarına hiç almamışlardı. Hiç almamışlardı. Biz bilmiyoruz. Kim yaptı bilmiyoruz. İşte haberimiz yok. Kim yapmış olabilir bilmiyor. Düşmanımız da yoktu. Husumetlimiz de yoktu. Ama Nevzat ortaya çıkıp işin büyük bir bölümünü anlattıktan sonra bu işi yapsa yapsa Nevzat yapmıştır. Nevzat öldürmüştür. Nevzat'la bizim zaten husumetimiz vardı. E sen neden Nevzat konuşmadan Nevzat'ın ismini vermemiştin? Neden Nevzat'la husumetini anlatmamıştın? O yüzden gelinen noktada sanki Nevzat bir günah keçisi ilan edilmeye çalışılıyor. Çünkü e, Nevzat'ın anlatımları çok değerli. Bak, soruşturma açısından da çok değerli. Çünkü bilgi veren tek kişi Nevzat. Başka bilgi veren yok. Gördüğünü söyleyen yok. Aksine bilgileri gizlemek için aile meclislerinin toplandığı iddia ediliyor. Bu işi nasıl gizleriz, bu işin üstünü nasıl örteriz diye toplantılar yapıldığı iddia ediliyor. Bunu ben söylemiyorum, dosyadaki tutanaklarda var. Jandarmaların arasında geçen konuşmaları dinleyip onları onlardan hangi noktadalar, soruşturmayı hangi noktaya getirdiler diye bilgi alıp bunu aile meclisinde anlatanlar var. Bu tutanaklarla sabit.
O zaman şimdi bu hikayede Nevzat Bahtiyar'ı dediğiniz gibi günah keçisi seçmiş görünüyorlar konuştuktan sonra.
Şöyle bir ayrıntı vereyim. Nevzat Bahtiyar'ın kardeşi A Haber televizyonunda bir açıklama yaptı. Sinan Yılmaz'a bir açıklama yaptı. Ne dedi biliyor musunuz? Güran ailesinin büyüklerinden Ali Rıza Güran komşu bir köyden bir kişiye rica etti. Bize ulaştı o kişi de ve dediler ki Nevzat bu işi üstlensin. Nevzat'a arazi vereceğiz, Nevzat'a para vereceğiz. Nevzat köyden ayrılmak zorunda kaldı, terk etmek zorunda kaldı. Onun köye ailesinin geri dönmesini de sağlayacağız. Bu hakikaten çok ilginç bir gelişme. Bizim demin belirttiğimiz bu iş Nevzat Bahtiyar günah keçisi mi ilan edilmek istiyorum altını dolduran bir gelişme. Yani Güran ailesi diyor ki Nevzat sen bu işi kabul et, biz senin tarlanı, paranı ve köye geri dönüşünü garantileyeceğiz. Bunu ben söylemiyorum. Bunu söyleyen Nevzat Bahtiyar'ın kardeşi A Haber'de canlı yayında söyledi. Hakikaten bu ilginç gelişme. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nın da bu gelişmeyle ilgili e, araştırma yaptığını ben öğrendim. E, bu hakikaten çok e, değerli e, bir e, bilgi. Şimdi Ali Rıza Güran'a savcılık sorar. Sen böyle bir şeyi neden teklif ettin? Nevzat neyi kabul etsin? Bunu kim yaptı ki Nevzat üzerine alsın? Bunu biliyorsan açıkla diye başsavcılık soracaktır. Aracı olan o köylüye de, yakın köylüye de soracaktır. Ali Rıza sana ne dedi? Sinsile şeklinde kardeşin ifadesi, köylünün ifadesi, Ali Rıza'nın ifadesini soracaktır ve Nevzat'ın üzerine yıkmak istediğiniz nedir? Çünkü Salim Güran burada baş şüpheli. Neden? Salim Güran WhatsApp yazışmalarını silmiş. Salim Güran arama kayıtlarını silmiş. Salim Güran'ın aracında e, Narin'in D N A'sı çıkmış. Salim Güran, Narin'in köyde görüldüğü saatleri değiştirmek üzere, jandarma nezdinde olayı saptırmak üzere yalancı tanıklar, yeğenlerini yalancı tanıklar tutmuş. Salim Güran yalan beyanda bulunmuş. Ben on dörtte tarladaydım olay günü demiş ama on dört elli ikide Arif Güran'ın Evindeymiş. Nevzat Bahtiyar'ın ifadesini de koyduğumuz zaman burada bütün şüpheler Salim Güran üzerinde toplanıyor. Salim Güran da zaten bu dosyanın en önemli e, sanıklarından bir tanesi. Ama ilginç olan şu, aile Salim Güran'a laf söylemiyor. Baba, yani çok şaşırıyorum ben. Yani bir, ben yirmi yedi senedir bu meslekteyim. Hakikaten çok şaşkınım. Bir baba çıkıp o kadar çok şüphe olan kardeşinin üzerine bir kelime söylemiyor ve bu olayın tek bilgi veren kişisinin üzerine hücum ediyor. Yani Nevzat aslında baba için çok değerli olmalı. Çünkü olayı tek anlatan kişi o. Kızının hatırası için eğer kızı değerliyse bu adamın anlattıkları çok önemli. Çünkü kızını kim katletti? Tek bilgi veren bu adam. Ama o adamın üzerine hücum ediyor. Bu da beni çok şaşırtıyor.
Evet, yani burada o zaman ya adam gerçekten birilerine ele verecek kaygısıyla saldırıyorlar.
Yani Nevzat Bahtiyar ben öldürmedim diyor. Ben diyor cenazeyi aldım dereye attım diyor. Bana bu cenazeyi veren Salim Güran'dı diyor. Salim Güran'ın yanında yengem vardı Yüksel Güran. Salim Güran'ın yeğeni Enes vardı diyor. Yengem Yüksel vardı diyor. Salim Güran vardı diyor. Ben eve gittiğimde diyor Narin diyor mutfağın karşısındaki boş odada Narin yerde yatıyordu diyor. Ben diyor cenazeyi aldım, çuvala koydum, dereye attım diyor. Ben diyor öldürmedim ama diyor tamam diyor suçumu kabul ediyorum. Ben cenazeyi aldım, götürdüm derenin kenarına. Derenin kenarına koydum, üstüne de diyor üç tane taş koydum. Cenazeyi ben yok ettim ama diyor ben öldürmedim. Kim öldürdü deyince de diyor ki evde diyor o anda diyor Yüksel vardı, Enes vardı, Salim vardı. Bunlardan bir tanesi diyor öldürmüş olabilir diyor.
Baba da katil bunlardan biri diye şüpheleneceğine bunu söyleyen adama saldırıyor alakasız bir şekilde.
Baba evet, yani baba önce cenaze ilk bulunduğu günlerde benim kardeşim suçluysa devlet hesabını sorsun, benim eşim suçluysa hesabını sorsun, oğlum suçluysa hesabını sorsun söylemleri vardı. Babanın bu yönde açıklamaları vardı. Fakat zaman geçtikçe babanın söylemlerinin değiştiğini gördük. En son verdiği röportajda bütün olayı Nevzat'ın üzerine yıkmak üzere Nevzat'ın katil olduğu yönünde bir refleks geliştirdiğini gördük. E, kendi kardeşiyle ilgili, eşiyle ilgili e, ya da oğluyla ilgili tek kelime kullanmadığını gördük. Delillerin en önemli deliller arasında bulunan daraltılmış baz bilgilerinin gerçekleri yansıtmadığını iddia ediyor. O daraltılmış e, baz bilgileri de e, Narin'in evde bulunduğu anlarda kimlerin orada Olduğunu gösteren en önemli deliller. Şimdi biz e, bu olayda e, köyde bir sessizlik, Narin'in katilinin kim olduğu, Narin'in nasıl öldürüldüğü yönünde derin bir sessizlik gördük. İnsanlar konuşmak istemediler.
O var bir de, evet.
iki yüz elliye yakın kişi ifade verdi. Bir kişi bile bu dosyada bilgi vermek istemedi. Nevzat Bahtiyar çıkana kadar. Olay annesi e, en yakını hiçbir şey söylemedi. Kimseden şüphelenmediğini söyledi. Babası zaten olay yerinde yoktu. Babası ilk etapta işte dedi ki kimse tespit edilsin. Kardeşimse kardeşim, eşimse eşim, oğlumsa oğlum, devlet bunun hesabını sorsun e, diyen baba belli bir süreçten sonra söylem değiştirdi ve Nevzat Bahtiyar'ın e, üzerine bu işi e, Nev, e, katilin Nevzat Bahtiyar olduğu yönünde sürekli söylemlerde bulundu. Şimdi ailenin köyde toplantılar yaptığı iddia ediliyor. Köyde toplantılar yapıp bunu nasıl konuşulması, jandarmalarla nasıl konuşulması, savcıya nasıl ifade verilmesi ile ilgili ailenin toplantılar yaptığı iddia ediliyor. Sadece şüphemi dile getiriyorum. Yoksa baba da bu toplantılara katılıp o toplantılarda aile büyüklerinin aldığı kararlara mı uyuyor? Baba da bu yönde mi söylemlerini değiştirdi? İnsan şüphelenmeden edemiyor.
Peki, bu da bir soru işareti olarak kalsın. Belki ilerleyen günlerde bu soru işaretinde bir yanıtıyla ilgili bir şey duyacağız. Mesela Perşembe günü belki bu tarz şeyler duyacağız. Var mı eklemek istediğiniz, atladığımız önemli bir nokta?
Narin'in e, katillerini e, devletimiz bulacak. Benim buna inancım tam. Bu e, kahreden sessizlik, böyle kahreden duyarsızlık, e, özellikle köylülere duyarsızlığını ben vicdanlara sığdıramıyorum. İnsanlar vicdanlarının sesini dinleyecek ve çıkıp inşallah kovuşturma aşamasında gelip Narin'le ilgili bir şeyler anlatacaklar. Çünkü Narin yavrumuz bütün Türkiye'ye mal oldu. Ee, hiçbir suçu yoktu. sekiz yaşındaydı ve orada ne yaşadıysa, bakın ne yaşadıysa, kendi evinde, kendi aile bireylerinin arasında ne yaşadıysa boğulmak suretiyle vahşice öldürülüp dereye atıldı. İnsanlar bu vicdansızlığa artık daha fazla tahammül edemeyecekler ve inanıyorum ki o mahkemede, Diyarbakır sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde birisi gelip artık bu olayı anlatacak. Benim buna olan inancım tam. Buradan da artık vicdanınızın sesini dinleyin. Artık bu yükle daha fazla yaşamayın. Gelin bakın, Nevzat Bahtiyar bildiklerini anlattı, vicdanını rahatlattı. Ama sizin boynunuzda bu bir yük olarak bir ömür boyu kalacak. Bu vicdan azabıyla yaşayamazsınız. Buradan ben de çağrı yapayım bir gazeteci olarak. Gelin artık orada neler olduğunu anlatın. Yani E, bu cinayet o köyde yaşandı. Yaşandığı yerde belli, o çevrede yaşayan insanlar da belli. Orada birilerinin bir şey bildiği belli ama bunu bakın iki ay oldu yaklaşık. iki aydır hiçbir şekilde dışarıya yansıtmıyorlar. Kapandılar. O kapalı kapılar ardında neler yaşandığını kimseye anlatmıyorlar. Bu da hakikaten çok acı veriyor insana.
Peki bu çağrınızı da iletmiş olalım bu şekilde. Dileriz ki Perşembe günü artık hak yerini bulur, katil ortaya çıkar, kamuoyunda vicdanı rahatlar.
Hı hı.
Çünkü hakikaten bütün kamuoyunda da vicdanımızda da derin bir yara açan bir olaydan bahsediyoruz.
Hı hı.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.